Yarım asırlık tecrübesiyle Sinpaş, ev ve araç sahibi olmak isteyenleri Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı ile hayallerine kavuşturuyor. Bütçeniz ne olursa olsun tasarrufa dayalı finansman desteğiyle sizleri faizsiz, kredisiz, bankasız ev ve araç sahibi yapıyor. Bugün her ayın son cuması gerçekleşecek olan Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı'nın ev ve araç sahibi olacak tasarruf sahiplerini belirlemek için karşınızdayız. Çekilişe katılmaya hak kazanan herkes için çekilişimizin hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
Merhaba, Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı Eylül ayı çekilişine hoş geldiniz. Şubat ayı 20 kişilik grup çekilişiyle başlıyoruz. 3 numara Ayşe Aylin Şendiller. Şubat ayı 24 kişilik grup çekilişiyle devam ediyoruz. 1 numara Osman Sinan Saçak. Mart ayı 40 kişilik grup çekilişi. 2 numara Faik Tabak. Şubat ayı 60 kişilik birinci grup çekilişi. 9 numara Köker Yıldız. Mart ayı 60 kişilik birinci grup çekilişi.
31 numara Hatice Berna Yay. Şubat ayı 60 kişilik ikinci grup çekilişi. 29 numara Naciye Bor. Şubat ayı 60 kişilik 3. grup çekilişi. 31 numara Oğuzcan Esen. Mart ayı 60 kişilik ikinci grup çekilişi. 36 numara Meltem Turunç. Mart ayı 84 kişilik grup çekilişi. 11 numara Neslihan Balcı. Nisan ayı 84 kişilik grup çekilişi.
18 numara Ece Pınar Atmaca. Ocak ayı 100 kişilik grup çekilişi. 17 numara Ümmü Gülsüm Şerifoğlu. Mart ayı 100 kişilik grup çekilişi. 33 numara Muhammed Fatih Fındık. Şubat ayı 140 kişilik grup çekilişi. 5 numara Didem Şeref. Şubat 240 kişilik grup çekilişi.
181 numara Faruk Doğukan Görgülü. Çekilişimizin sonuna geldik. Tasarruf sahiplerine hayırlı olmasını dileriz.
Hayallerine kavuşacak olan tasarruf sahiplerine yeni ev ve arabalarının hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz. Siz de Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı ile bankasız, kredisiz, faizsiz, güvenle ev ve araba sahibi olabilirsiniz. En güncel bilgilere ulaşmak için bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Önümüzdeki ayın çekilişinde görüşmek üzere.